Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu sizlerle Modern Ops oynuyoruz arkadaşlar. Anlatmaya gerek yok zaten, herkes biliyordur diye düşünüyorum arkadaşlar. Oynamak için lütfen kullanım şartlarını gizli kabul edemeyin. Reklam verirse reklam kabul ya. Tamam. Ee, oyun sürümü sekiz nokta otuz beş. Bir dakika. Aa, yedinci gün nasıl oluyor? O kutu aldım ben. Sapık maskesi. Tövbe estağfurullah. Ya dakika bir gol bir abi. Ne? Altın çağ. Yok. Yok. Allah Allah istemiyorum. Al işte. Al işte. Ya birader istemiyorum ya. O, bunu aç. Krediler iki yüz. Ne var benim silahlarımda? Oo, A K kırk yedi. E güzel. Ee, bende nasıl A K kırk yedi var ya? Hepsi de var. Oha. Altın şeyi var. E nasıl oluyor bu? O en son var. Bu da en son var. E, bu da en son var. Zaten bir şey değil. E, bu açılmış. Neyse ya, garip oldu. Ben eskiden oynuyordum acaba. Neyse boşver. Ölüm tak maçı, ölüm takım maçı, maçı para. Ee, bu arada arkadaşlar dokuz abone olduk. Çok mutluyum. Bunu biz daha ileride taşıyıp bir milyon abone yaparız. Ben size güveniyorum bu arada. Güveniyorum yani. Anladınız. Unut, özlemişim be. Unutmuşum diyecektim. Özlemişim. Ben hangi takımdayım? Polislerdeyim ben. Güzel. Abi hiç kimse yok mu? The Red Team. Girdi bir tanesi. Abi hiç kimse yok. Burada mı? Abi hiç kimse yok burada. Dur bakayım. Allah bela. Ya oğlum ikide bir dakika bir gol bir. Bama ananı. Ananı içeri attım. Mermi değiştir.
İyi, mermiyi değiştir. Şimdi anında biter biter. Gaz bombası. Göremezsin oradan beni. Tamam. Şimdi aradan da bomba salla. Kamera çok yavaş dönüyor bu arada. Güzel. Ben bunları hiç anlamıyorum. Vallahi katliam zinciri ne var? Abi ben savaşta sonra ölmesini bekle kalan ayarlar ya. Hassasiyet yüzde otuz değil. Medya düşük orta, grafik kalitesi yüksek kardeşim. Şimdi tamam öldü ama güzel grafikler. Bu arada hassasiyet de tamam daha iyi oldu. Grafikleri bir de çok iyi yaptık. Hadi hadi gençler. Biz onlardan öndeyiz. Orada biri vardı. Burada. Mermi. Lan! Anana. Kanka adamsın. Dur lan, kurtaracağım seni. Ah be, kurtaramadım be. Ananı. Görmeyin lan. Birine vurdum, ben de görmüyorum ki abi. Vuruyorum arkadaşlar. Aha. Vuruyorum. Vuram. Lan. Ha. Kayıt bitti sandım. Şurada oluyordu normalde şey. Ben ne yapıyorum ha? Kayıt bitti sandım ya. Şurada şey. Lan ne yapıyorum? Lan ne oldu? Ben değil. Neyse arkadaşlar. Arkadan sesleri gibi özür dileriz. Hep geliyor zaten, ben ne yapayım? Neyse öldürelim. Ben bırakıyorum. Hadi bay Allah. Of. Yalnız yedi mermi kaldı. Aha. Allah. Şundan kullan. Bir de bundan kullan. Asist yapıyorlar. Algo yedi yetmiş bin dokuz yüz yedi ne?
Allah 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 Allah. Al şuradan bombayı. Ananı. Oha. Sıra. Böyle böyle rubu ba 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 ba. Ananı ben. Selamun aleyküm aleyküm selam. Allah. Arkama bakmadan kaçarım. Ne oluyor kardeş? Ya bombayla öldü lan arkadaşlar. Bıçak alalım. Şuradan çıkanı avlayacağım. Arkadan geliyor. Nereden geliyor kanka? Nereden geliyorsunuz? Biri buradan. Selamun aleyküm. Selamun aleyküm. Fantezi anladınız. <laughs> Neyse. Allah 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 Allah. Bitti. Güzel. Zafer ne oluyor ya? Bir hayır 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 istemiyorum, hayır istemiyorum. Allah Allah. Ya tamam. Heh. Aa, birinci olmuşum. Puan beş yüz otuz beş, öldürülen on altı, yardım beş, ölme iki. İki kere adam on kere ölmüş. Tövbe estağfurullah. Devam et birader ya. Hop geldik. Şimdi burada ne var? Klanlar. Yok ya. Ne var şimdi? İstemiyorum. Ben ismimi değiştiremiyor muyum? Değiştirmesem daha iyi. Ne var abi burada? Hiçbir şey yok ha. Ne bu? Ne bu? Donat. Bu on. Donat. Aa, aktifmiş bu zaten, iyi. Neyse. Ben silah değiştirebilir miyim? Silah değiştirebilir miyim? Silah değiştirebilir miyim? Hmm, başka silah var mı? Yok. Burada var mı? Yok. Burada var mı? Yok. Burada var mı? Burada yok. Değiştirmiyorum ya. Allah Allah. Ne herkes tek. Yok birader. Bu nece yazılıyor bu? Bu arada arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Aha. Ben red takıma geldim.
İnşallah bu maçta yeneriz. Allah bastır Allah bastır Allah bastır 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 bastır. Can. Hepimiz aynıyız. İç kılık yapmayın çocuklar. <laughs> Öyle miydi o şarkı? Ben unuttum. Selamun aleyküm birader. Ay. Ay. Neyse. Selamun aleyküm. Dur kanka geliyorum. Selamun aleyküm. Al. Bunu değil. Bunu. Allah. Görmedi beni. Görmedi beni. Görmedi. Görmedi. Geri zekalı görmedi. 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 Şimdi gördü. Al indirdim. Birden mi çıktı oradan? Selamünaleyküm. Birader hayırdır. Aa orada biri var. Ben seni görmeyeceğim mi sandın? Geri zekalı. Hop, selamünaleyküm birader. Lan. Selamünaleyküm. Tıkır tıkır indiriyoruz he. Takımın birincisi olursam şaşmam yemin ediyorum. Yine bunu da ben öldürdüm. Kim nereden sıkıyor? Yukarıdan mı sıkıyor? Kardeş ne yapıyorsun? Vallahi işte umurumda değil. Kullan bunu. Selamünaleyküm birader. Selamünaleyküm. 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 Oraya bir bomba. Bay bay. Hop. Aa! Ben bitiyor. Geldim yettim gari. Ulan. Bismillahirrahmanirrahim. Silahı al. Abi hepiniz birden ne gelin? Ben önceki maçta ölmeyecektim. O grafiklerim falan ayarlayacağım diye öldüm. O yüzden. Bir, bir kere öldüm yani. Öyle sayarsanız olur yani. Üstten mi? Alttan geliyor. Alttan geçtik. Nerede lan bu? Selamünaleyküm. Saygılar.
Az önce Prime Algan yaptık. Gel lan, ben buradayım. Nerede lan bu? Şurada. Baba nerede Kazban'ı? Selamünaleyküm. Selamünaleyküm, adım Azrail kanka. Ya oğlum bunlar ne yapıyorsunuz lan siz orada? Deli dana gibi geziniyorsunuz. Bütün takım ben taşıdım ha. Abartmayalım ha. Bütün takımı ben taşıdım. Al şunu. Allah'ım. Allah'ım lütfen bana can ver. Allah'ım lütfen bana can ver. Bana can ver. Bismillahirrahmanirrahim işte. Aa! Dört. Hayır dört dört dört. Hayır öldür. Bitmiyor mu ya? Allah Allah. Allah. İki, bir. Bitti. Evet arkadaşlar. Zafer yine kazandık. Evet. Bak. Ölme dört. Tamam. Onunla bir şey değilim ama puan yedi yüz kırk altı. Öldürülen yirmi üç. Yani yardım üç. Öbürü, ha, ikinci yedi yardım yapmış. Neyse lafım yok. Adama helal olsun. İyi. Adam e, e, ne diyeyim işte. Evet. Neyse arkadaşlar, bir videonun da sonuna gelelim. Görüşürüz. Dur şunları da alalım. Şunları da yok ya. Neyse görüşürüz. Bay bay.